Diyeceksiniz.
Burası çok güzel. Çocuklar bayılıyor. Bu sıcakta bayılmamak için harika, süper. İnşallah serinler. Bu sıcaklara başka türlü dayanılmaz çünkü.
Teşekkürler efendim, sağ olun. Hava çok sıcak.
Evet, burası bizim için çok iyi oldu. Daha önce de biz buraya gelmiştik de fıskiyeler bayağı bir yükselmiş. Evet, evet, burası çok eğlenceli.
Siz de oyun oynuyorsunuz, eğleniyorsunuz burada. Sen neler söylemek istersin?
Hava çok sıcak, bizim için çok iyi oldu. Evet.
Şu an çok güzel eğleniyorum. Hava da çok sıcak.
İyi eğlenceler sana.
Teşekkürler.